Merhaba, bu videomuzda tarama işlemi nasıl yapılır onu anlatacağız. Telefon işletim sistemi fark etmiyor. Android veya iOS işletim sistemine sahip telefonunuzdan işlemleri sağlıklı bir şekilde yapabilirsiniz. Her türlü dokümanı tarayıp paylaşabilirsiniz. Şimdi tarama işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. Telefonumuza CamScanner uygulamasını kuruyoruz. Sonra uygulamayı başlatıyoruz. Alt kısımda fotoğraf çek butonuna dokunalım. Zaten kamera açılıyor. Belgemizi ekrana sığdırıp fotoğrafını çekelim. Sonra çıkan ekranda gerekli düzenlemeleri yapıp ileri diyoruz. Şimdi tarıyor. Tekrar ileri diyelim. Bu şekilde görüntü kaydedilmiş olacak. İkinci bir belge taramak için sol altta ekle butonuna dokunalım. Yine aynı şekilde düzenlemeleri yapıp ekle diyoruz. Belgemizi kaydediyoruz. Aynı şekilde bu işlemi yapıp fotoğrafınızı da tarayabilirsiniz. Taradığımız belgelerin üstüne basılı tutarak onları seçiyoruz. Sağ altta daha fazla butonuna dokunalım. Oradan albüme butonuna dokunarak belgelerinizi fotoğraf albümünüze kayıt edebilirsiniz. Buradan da bilgisayarınıza atarak işlemlerinizi tamamlamış olacaksınız. Daha fazla içerik ve bilgi için kanalımıza abone olabilir, bizi takip edebilirsiniz.